Merhabalar. Elektrik yükleri eksi 2Q artı 3Q olan cisimlerin KL noktalarında oluşturdukları toplam elektrik potansiyelleri VK ve VL oranı nedir? Genel olarak potansiyeli yazmamız gerekirse K sabiti çarpı yükümüz bölü aradaki uzaklıkla yazılacaktır. Skaler olduğu için Q eksisiyle artısıyla yazılacaktır. O zaman K noktasındaki elektrik potansiyelini yazmak için şu eksi 2Q'nun K'da oluşturduğu potansiyel K çarpı eksi 2Q şeklinde yazılmalı bölü aradaki uzaklık D'dir. Artı denmeli. Artı 3Q'nunki yazılmalı. K çarpı artı 3Q bölü aradaki uzaklık yine D'dir. Bu işlem yapıldığı takdirde gördüğünüz gibi eksi 2 artı 3 buradan artı 1 gelir. Artı 1 KQ bölü D'dir. Aynı mantıkla L noktasında yazarız ve soruyu bitiririz rahatlıkla. Bakalım L noktası nasıl olacak? Şurada bir yere yazmaya çalışayım. VL eşittir. Eksi 2Q'nun L'de oluşturduğu K çarpı eksi 2Q bölü aradaki uzaklık 1, 2, 3. 3D kadar dikkat ederseniz. 3D kadar. E artı K çarpı artı 3Q'nun L'de oluşturduğu 3Q bölü o da D kadardır. D yazılırsa, işlemler yapılırsa doğru cevap sanırım karşımıza rahatlıkla gelecektir. Şurayı 3 ile çarparsak 3 kere 3 9. Burası 9, 2, 7 yapıyor sanırım. 7 bölü 3 yapacaktır. O zaman 1'i 7 bölü 3'e bölersek 3 bölü 7 doğru cevap şeklinde karşımıza gelir. İyi günler dilerim.